İki tarafı da temsil ediyorsun. Hoş geldin.
Expo 2014 motosiklet fuarı kapılarını meraklılarına açtı. Yüzlerce modelin sergilendiği fuarın her yaştan konukları vardı.
Expo 2014 Motor Fuarı İstanbul'da kapılarını açtı. Fuara onlarca marka, yüzlerce modelle katıldı. Türkiye'nin motosiklet sektöründeki yeri de bu fuarda masaya yatırıldı. Uzmanlara göre Türk motosiklet tutkunları artık seçici davranıyor.
Ciddi bir ayrışma var. Yani tüketici zaten yapılan araştırmalarda daha kaliteli bir ürün, daha performanslı bir ürün, uygun fiyat ve uygun teknoloji. Hatta fiyat daha altta geliyor. Dolayısıyla böyle bir ayrışma var.
Uzak Doğu ürünlerindeki kalite düşüklüğü Türkiye motor piyasasını yakın zamanda derinden etkiledi.
Aldılar fakat bir müddet sonra bu motosikletlerin büyük bir çoğunluğu ellerinde patladı. Yani şu anda maalesef diyorum.
Yani kalitesi düşüktü.
Kalitesi düşük ve maalesef ikinci eli olmayan bu motosikletler şu anda Türkiye'de bir motosiklet çöplüğü halinde.
Fuara her yaştan ilgi vardı. Öyle ki motosiklet tutkunu 64 yaşındaki Yüksel amcayla 60 yaşındaki eşi Kudret Yıldız da fuarı ziyaret edenler arasındaydı.
Motorun şey olmaz, işi bildikten sonra genç yaşlı fark etmez yani. Evet. Yeter ki sürmeyi bilin, trafikte kurallara dikkat edin, fark etmiyor yaşlı veya genç oluşu.
Siz ilk motora bindiğinizde ne yaptınız? Korktunuz mu?
Korkmadım. Oğlum sürüyordu, arkasında oturdum, korkmadım yani.
Evet. Nasıl bir heyecandı?
Hiç heyecanlanmadım, çok güzeldi.
Profesyonel motorcular da onlara destek verdi.
Valla her yaşın bilmesi lazım. Durumları biliyorsunuz. İstanbul'da trafiğe bundan daha iyi çözüm var mı? Evet. Benzinin pahalı olduğu bir yerde, ekonominin zayıf olduğu bir yerde mutlaka motora binmek lazım.
Efendim haftanın